Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demir var, hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Taktik iyi be.
Demin videoya girecektik. Hatalı aşağıya düştü.
Kanka. Sadece balta challenge yapalım mı?
Elmas kılıcım var mı? Ah. Elmas kılıç.
Sadece balta challenge yapalım mı?
Sadece elmas kılıç challenge yapalım.
Hayır, sadece balta.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Baltam da var.
Elmas kılıcı buraya attım.
Yedi buçuk. Yedi yirmi beş.
Arkadaşlar sadece balta challenge yapıyoruz. Demir'le birlikte.
Donum, donum da var, elmas don. Al.
Gel hadi gel. O burada bir tane.
Sadece baltayla ha.
Sadece balta challenge. Adam geldi, adam geldi.
Adam geldi, adam geldi. Adam bize kaçıyor. Aa, düşüyordum.
Görecek seni. İşte sadece balta challenge.
Ee, öyle ama.
Sadece balta challenge. İlk kill aldık. Bakalım kazanabilecek miyiz sadece.
Aynen, A koymuş şuraya.
Ben koydum ben. Zaten adam gelmesin diye. <laughs> Bir de arkadaşı vardı.
Şu, şuraya gidelim.
Buraya gitmiş. Gel gidelim.
Şu sandık açılmamış galiba. Aynen açılmamış. Öf.
Gel çevikliği bastım. Adam araya. Aa, karşıda üç kişi var. Savaşıyorlar. Hiçbiri de takım değil. Şunu öldürek.
Okey.
Al bunu araya, al bunu.
Al bunu, al bunu karambole.
Öldü.
Aşağı düştüm.
Aa, gel gel gel, kalse kalse.
Gel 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 gel.
Öldü.
Bu da öldü. Dal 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 dal. Oha, ne yaptı? Baga mı soktun sen beni? Al bunu, al bunu araya.
Öldü öldü öldü.
O da öldü.
Helal lan bize. <laughs> Yok ediyoruz. Yine win mi geliyor? Gel gel şimdi. Kimler kaldı?
Ortadadır adam.
Sakın düşmeyin. Güzel video oluyorken. Evet. Ne kolay bir win. Sadece balta challenge.
Gel, bu sandık da açılmamış. Ama arkamıza bakmamız lazım.
Elmas balta var mı elmas?
Elmas balta yok. Bir tane şey vardı, onu aldım. Güç bir yay güzel.
Köprü yumurtasını alayım da adamlara yol yaparız.
Hı.
Bakalım adamlar nerede? Gel altmış blok diyor.
Evet.
Ha, arkada. Buldum kanka gel. Bir tanesini buldum. Aa, tek kişisi kalmış.
Evet. <laughs> Bunu da öldürürsek kazanıyoruz.
Direkt köprü yumurtasını atıyorum. Hazır mısın?
İyi yay. Okum yok. At. Run.
Rekt rekt rekt. Oy, yok ediyoruz lan. Al araya, al araya.
Ne yapıyor? Al araya, al araya.
<laughs> Easy. İşte bu kadar. Yine tekte.
Dörtü öldürmem var.
Balta challenge. Balta challenge. Evet arkadaşlar hemen ikinci oyuna geçelim. Bakalım ikinci oyunda win alacak mıyız? Tamam, hemen geçiyoruz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar hemen ikinci oyunda karşınızdayız tekrardan.
Evet, geldik.
Hemen.
Karlı harita bu sefer.
Evet, bu sefer karlı harita. Bu arada ilk defa karlı harita.
Tamam, yayın var bir de.
Nerede?
Bir tane de zombi. Güzel güzel.
Arkadaşlar bu arada balta challenge devam ediyor derken balta buldum. Güzel.
Benim baltam yok. İki tane balta buldun mu?
Bir tane buldum ama buluruz sana da. Bir tane.
Benim zombim var. Ben zombimi kullanıyorum.
Tamam, beni korursun.
Benim okum var.
Yalnız bu adamlar sıkıntı.
Evet.
Almışlar.
Bloğum da yok benim.
Benim köprü yumurtam var, atarım da. Okla. Bunlar. Elmas kılıcı var ha.
Dur dur. Daha yol yapmıyor.
<laughs> Bakalım ikinci oyunda da win alabilecek miyiz? Bunlar da dalmıyor. Sakın kılıç kullanma ha.
Yok yok.
Ha?
Sadece gösteriş.
Gel.
Lan yayı kullanmayı unuttum.
Düştü bir.
Aha düştü o.
Düştü iki.
Ne yapayım? Zombi mi koydum? Zombi koydum.
İki.
Tamam.
Kanka. Ne oluyor?
Kanka bence sen gitme.
Ben low H P'yim.
Zombiler. <chuckles> Olta kullanalım.
Ay oltayla at, oltayla at. Evet evet evet. Tamam kaçtılar, kaçtılar. Gidin lan.
Ha, hiç gelemezler artık.
Lan buradan. Biz, bize loot lazım değil.
Şşş.
Lan Demir'in baltası yok daha. Kanka.
Evet, nasıl loot lazım değil.
Gel gel. Kovalayak.
Benim bloğum bile yok.
Ama bu chest balta yok. Kapışıyorlar. Sen geliyorsun değil mi? Sana balta bulacağız direkt, tamam mı?
Geliyorum.
Hedef balta bulmak.
Tamam.
Sandık.
Aç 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 aç. Şurada da var.
Aç aç. Lan balta yok.
Almamışlar ama
Gel gel devam. Sandıklara bakacağız. Kılıç var kanka ya.
geliyor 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 geliyor. Bende de kılıç var.
Kapışıyorlar kapışıyorlar. Low H P öldü. Abi Ender Pearl attı ya.
Tamam.
Kaçtı.
Ah, arkada.
Alır mıyım?
Alırsın, vurdum ben bir tane. Bir tane daha vurdum.
Sen okla. Öldü.
Of!
Yarım kalp.
Vurdum.
Patlayıcı at, patlayıcı at. Can at, can at, can at.
Patlayıcı tamam atıyorum. Attım.
Kanka senin hala kılıcın yok. Ay baltan yok.
Ben okla vurdum adamı şansa.
Al al ok, al ok.
Dur şu okları alalım.
Sen full okla. Yemek var mı lan?
Tamam.
Yemeğim yok.
İki tane ekmeğim var, al.
Atsana.
Adam geliyor.
Kayıt olmuyor mu? Arkadaşlar şu anlık demir balta. Demirin hiçbir şey yok. Okluyor. Ben ise baltayla dalıyorum.
Şunu alabilir miyim? Ah be, hiçbir şey yokmuş içinde.
Burada balta var. Helal lan.
Oy!
Kazanacağız son adam. Son.
Gel gel, şunlarda balta var mıdır?
Ah. Bana kim vurdu lan? Baksana her yere. Belki bırakmışlardır.
Aha balta var.
Yemin et.
beş evet.
Helal helal helal. Gel diyor.
Çoktan vuralım.
Gitmeyelim kanka sakın. Sen burada kal. Adam gelirse oklarsın. Ben de şu çöpleri atayım.
Balta. <chuckles> Adam gelemiyor.
Lan bende tahta balta varmış lan. Sana niye vermemişim bak. Neyse olsun artık <laughs> demir baltam var.
Aynen.
Diğer adamlar nerede?
Ben de aldım adamı.
Ben de daldım.
Bizi oradan aşağı düşürür bu arada o. Tek dalma, tek dalma, tek dalma.
Daldım ben. Öldü.
Ben de geldim.
Yok ettik lan zaten.
As.
Aa üç kişi kalmış yine. Bir kişi kalmış adam.
Bir kişi mi?
Evet.
Aha yine kazanıyoruz. ikide iki mi?
ikide iki galiba bu arada.
İskelet. Aha. Kanka iskeletim var, kartopum var.
Ender Pearl'üm var bir tane.
Verimlilik bir mi? Bütün baltalar verimlilik. Düştüm. Şaka şaka. <laughs> O elmas kılıç var ama kullanamıyorum. Çok saçma. Çok garip.
Benim de keskinlik bir elmas kılıcım var ya.
Uuu set.
sekiz buçuk saldıran sert.
Oh elmas set. Yapacak bir şey yok. Challenge challenge'tır. Şimdi adamı bulalım. Nerede? yirmi blok. Lan önümüzde.
Aha adam burada.
Keseriz ya iki kişi. Oğlum sen nasıl demir setsin?
Bilmiyorum, hiçbir şey çıkmadı.
Teksin.
Oha oha oha.
yedi. Sıkıştı. Kılıç attı, kılıç attı. <laughs> Aha kılıcı yok.
Yanlışlıkla attı.
<laughs> Ölmüyor ama. Ne zırhı varsa artık.
Ölmüyor harbiden. Lan neden adamı boost yapıyorsun?
Yapmıyorum. Yolunu...
Ya.
Geliyorsun değil mi? Beraber, beraber.
Geldim geldim.
<laughs> Yumrukla vuruyor.
Öldüm.
<laughs> Arkadaşlar. G G.
İkinci eldendi.
Helal be, helal be, helal. Arkadaşlar son oyuna geçelim hemen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. ikide iki win aldık. Hadi üçüncü oyuna. Arkadaşlar hemen üçüncü oyunla karşınızdayız. Oh var ya nefesim kesildi.
Evet.
Balta çıktı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Balta çıktı bana.
Abone, abone olup like atmayı unutmasın ya.
Evet arkadaşlar zaten başta da, da görüyorsunuz onu.
Bana balta çıkmadı ama.
Abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Videolara emek gösteriyoruz. Ve yakında elli abone özel çok güzel bir çekiliş yapacağız Demir'le birlikte. O da sır olsun.
Evet. Gel çeviklik iksirini basayım gel.
Atsana. Ne oluyor? Bunlar ne yapıyor?
Atlayıcı direnç iksiri de basayım. İskiri.
<laughs> Konuşamadı. Kanka gel hemen yolumuzu yapalım.
Benim baltam yok.
Yine mi? Ya sen de hep balta olmuyor ya.
Evet. Ama yayım var, okum yok gene.
Var ver şeyi ver şeyi. Ee, yapılı ver de bari ben vuracağım için.
Tamam. Alt yapı atayım.
Lan geldi.
Kim geldi lan?
Hayırdır alev topu mu atalım illa?
Dur şunda şey var mıdır acaba? Balta.
Lan nasıl yemedi?
Aha balta var yine.
Tamam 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 güzel.
Bende ateş var bir tane.
Atsana şunları ateş topu.
Kimlere?
Nere olduğunu görüyorsun oğlum. Ah be ah be.
Aman siz bunu istiyorsunuz.
Helal lan sana. Elmas set gitti. Sakin sakin. Yol yapacağım sen beni koru.
Tamam.
Diğer salak da oyundan çıktı.
Gelmiyor adam. Diğerleri şurada.
Tamam kanka gel. Aha arkaladım. Zırh yiyor zırh yiyor.
Vur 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 vur.
Vur vur vur.
Aha diğeri geldi. Diğeri geldi.
Öldüm öldüm ben öldüm.
Ben de öldüm. Kaç kaç.
Kaç. Lan sen lan mı koydun?
Evet ateş direncimiz var oğlum. Bir şey olmaz.
Kovalıyor.
Hayır, aşağı düştüm.
Ah be.
<laughs> Yaşayamadım ben Demir. Neyse seni izliyorum hemen. Neredesin? Buldum.
Ben bodyguard buldum kendime.
Arkadaşlar ben öldüm. Evet, kendine iskelet koymuş. Uh, şöyle F birden izleteyim sizlere. Hemen videoyu kontrol edeyim.
Ya.
Tamam.
İskelet düştü.
Git kapış kanka, ne diyeyim. Son iki. Aa, bir ve bir. Lan alırsın lan, aşağı düşür lan, aşağı düşür.
<chuckles> Lan lan.
Ah be. Keşke önceden görseydin.
Lan. Ah be.
Güzel be. Olsun, ikinci olduk.
Neyse.
G G E P arkadaşlar. Hemen lobi attı lan oyun bizi. Neyse arkadaşlar. Bir başka bir Skywars videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.